Bugünkü mücadelede insanlar amacını öğrenirlerse sonuca kolay ulaşırlar. Bugün bizim Müslümanların en büyük sorunlarından bir tanesi amaç bilmemeleri. Hele şu son yeni gelen nesil ahiret inancını bilmiyor. Bazı inançlı aileler diyor ki oğlum namazını kıl. İşte günah şunu yapmayalım. İçki içmeyiz niye? Çünkü günahtır. Ama çocuğa şu anlatılmıyor. Niye günah? Ben bu günahtan kaçtığım zaman karşılığında ne alacağım? Cennet var oğlum işte. Yetmez. Onu sen altını dolduracaksın. Nasıl cennet var? Ben ölüp gidince ne olacak? Bunu doldurmak lazım. Bu da neyle dolar biliyor musun? Kendin bilmekle. Kendin neyle bilirsin? Okuyarak, dinleyerek. Arkadaşının çocuğa yaptığını 40 tane ana baba yapamaz. Çocuğunun arkadaşlarını iyi seçerek, çocuğunu böyle meclislerde arkadaş seçerek. Yani sen kendin böyle yerlere gelip gidiyorsun. Allah diğer taraf saldım çayıra Mevlam kayıra. Anam başka, babam başka, kızım başka, torunum başka. Çoluğunun çocuğunun görüştüğü insanların halleri, hareketleri başka, inançları başka, tarzları başka. Sen bu çocuğu gerektiği kadar eğemezsin. Ne olur biliyor musun bir süre sonra? Çocukla sen çatışmaya başlarsın. Çünkü sen kendin bir şeyler anladın, anlattın ama çocuğa verdiğin tek şey oğlum işte yapma etme günahtır. Çocuk okulda öyle bir arkadaşla takılıyor ki ne Allah biliyor ne kitap biliyor. Senin çocuğun belki senin canın ciğerin kardeşinin çocuğuyla görüşüyor ama senin kardeşin ne Allah biliyor ne kitap biliyor. Hocam kardeşle görüşmeyecek miyiz? İslamiyet diyor ki eğer seni dininden uzak, eğer senin kardeşin değil anan baban bile seni dininden uzaklaştırıyor. Gerekli huşuyu sende sağlaman engel oluyorsa sıla-i rahim kadarını yapıp geri çekeceksin. Çünkü anan babansa da sen onların kulu değilsin. Sen Allah'ın kulusun. Allah'a isyankarlık etmeyeceksin, edemez. O yüzden toplumumuzu bizim bu şekilde şekillendirmemiz lazım. Neyle olur? İşte ilim meclisleriyle olur. Çoluğunuzu çocuğunuzu medreseye verirsiniz, okur okutur, öyle olur. Ama bu eksenden, bu çerçeveden ayrıldığımız zaman ateşli sahaya atlıyoruz arkadaşlar. Sonra aile içi sıkıntılar, çocuğuyla başa çıkamayan anne babalar. Ben Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Ben cinsiyet değiştirmek istiyorum diye çıkıp gelen çocuklar bir sürü duyuyoruz. Bugün gene duydum birini. Yani hepimizin çoluğu çocuğu var. Allah muhafaza eylesin ya. Bunun için yapmak lazım? Ortamlarını iyi belirlemek lazım. Eğer senin çocuğun eşcinsel bir arkadaşı varsa eşcinsellik ona normal gelecek. Ha benim bir arkadaşım da öyle zaten. Demek ki ben de olabilirim. Zaten şeytan da süsleyecek onu. Nasıl olabilir? Nasıl olur mu olmaz mı? O yüzden Allah rızası için zararın neresinden dönersek kârdır. Benim çocuk bu saatten sonra eğilmez. Hocam ben anlamam yaş kaça gelmiş. Zararın neresinden dönersek kârdır. İnsan ölmeden önce bir kelime-i şehadet getirse ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü.
Allah Celle Celaluhu karşında ne veriyor? Çok büyük sevap işledi sana, hadi bakalım. Değil. Ne veriyor Allah? Celle Celaluhu buyuruyor ki sana ebedi cennetlerimi helal ediyorum. Ebedi cenneti bir kelime-i şehadete son nefeste öyle yaşadı halbuki. Ama nasip oldu ya bir kelime-i şehadet. Belki kafir yaşadı, yedi, içti, yapmadığı şey pislik kalmadı ama o kelime-i şehadet vesilesiyle ne yapıyor Allah-u Teala? Ebedi cenneti verdim. Ki biz Allah'ımıza şükürler olsun şimdilik son nefesimizi veriyor gibi görünmüyoruz yani. Allah hepimize hayırlı uzun ömürler versin. Son nefesinde bir kelime-i şehadet gösteren kurtuluyorsa biz şurada daha sağlıklı ayakta Müslümanlarız. İki gün bile ömrümüz varsa zararın neresinden dönersek kârdır. Cenneti cemalullah'a isteyelim. İnşallah Allah bize nasip eylesin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed bi'adedi kulli da'in ve devâin ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesira.
Kanalımızı beğenerek ve abone olarak bu hayıra destek olabilirsiniz.